Evet, merhaba arkadaşlar. Rabia Yılmaz hastamız, tedavi edilen bir hastamız.
Merhabalar.
Bu hastamız 6 ay oldu mu geleli?
Fazla.
6 ay önce geldi. 6 ay önce gelmesi şikayeti şuydu. 10 yıldır olan karın ağrısı, ishal, kaçırma gibi şikayetleri vardı.
Karın ağrısı, ishal, Kaçırma.
Bir anlat.
Çok şükür ilaç tedavisi görüyorum. Daha iyiyim. En azından ağrım durdu. Boşu boşuna 10 yıldır kolonoskopi, endoskopi, Hepsi boşmuş.
Endoskopi oldu, değil mi? Aha.
Hocama teşekkür ediyorum. Ağrım durdu.
Evet, durdu.
Tedavime devam.
Devam. Şimdi de su diyetine başlıyoruz. Eliminasyon tedavisine. Yaklaşık 20 kilo zayıflatacağız. Bir ay sonra görüşeceğiz, değil mi?
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum hocam.
Tamam, hadi bakalım.
İyi günler.
İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum.
Sana şeyde ne demişlerdi o hani en son bir şey dediler mi? Bir herhangi hastanede o ishalin için, kaçırman için ne demişlerdi?
Tedavi. İlaç tedavisi.
Fayda etmiyordu, değil mi?
Etmiyordu hiç. Devamlı sağ taraf.